Yaralı ayrımı yapmaksızın devletin gözü önünde göz göre göre insanlar katledildi. Ancak yirmi altı Aralık durdurulan saldırıda resmi olarak tam yüz on bir kişi hayatını kaybetti. Katliam sonrası binlerce Alevi vatandaşımız Maraş'ı terk etmek zorunda kaldı. İnsanlığın hedef alındığı katliamları ve ardındaki kirli ilişkileri unutmak mümkün değil. Hatırlamak, hafızalarımızın, hafızalarımızdan sildirmek isteyenlere karşı inatla unutturmamak hepimizin görevidir. Unutmadık, affetmiyoruz. Teşekkür ederim.
Şimdi de Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Datça Şubesi Cemevi Başkanı Murat Yıldırım'ı konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum.
Değerli canlar, hepiniz hoş geldiniz. Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı adına, Datça Şubesi Cemevi adına hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlarım. Değerli canlar, bugün burada kırk üçüncü yıl Maraş katliamını birlikte anacağız. Bu anmaya Datça'da yaptığımız bu etkinliklerde her zaman yanımızda olan Datça Belediye Başkanı'na, Datça'daki siya-, siyasi partilere, Datça Demokrasi Platformu'na, sivil toplum örgütlerine, tüm canlara hepinize çok teşekkür ederim. Değerli canlar, ben fazla zaten bahsetmeye gerek yok. Bizim basın açıklamasında genişçe yer vermiştik. Biz Maraş'ı unutmayacağız, unutturmayacağız. Zihinlerimizde bundan dolayı yapıyoruz. Hepinize sevgi ve saygılarımı selamlarım. Teşekkür ederim.
Şimdi Sayın Belediye Başkanımız Gürsel Uçar'ı e, günün anlam ve önemine binaen konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum.
Evet, değerli dostlar, hem Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Başkanı arkadaşımızın hem de Pir Sultan e, Derneği Başkanı arkadaşımızın söylemlerine katılmamak mümkün değil. Yani kırk üç yıl önce acımasızca insanları katletmenin bana göre hiç savunulur tarafı yok. Hiçbir doğru tarafı yok. Bunu kim yaparsa yapsın. Bunu kınamamak, bunları lanetle, lanetlememek bana göre bir insanlık ayıbıdır diye düşünüyorum. Yani bu bunu kınamayı kusura bakmayın da sadece Alevi vatandaşların değil. Ben insanım diyen her insanın Bunlara karşı koyması gerekiyor. Bunların karşısında olması gerekiyor. Oysa bizim hepimizin en doğal hakkı yaşam hakkı. Mücadeleler bir insanların katliamıyla değil, öldürülüşle değil, karşılıklı oturup tartışaraktan, karşılıklı oturup konuşaraktan en doğru yolu beraber bulmanın, bir araya gelmenin beraberliğiyle başlıyor. Onun için bunları sadece sizler değil, bizler de aynı. Ben insanım diye, ben insanı seviyorum diye insanların da bunu kırk üç yıl değil, yüz kırk üç yılda geçse anması ve bu olaylara lanetlenmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Umarım ki bu ülkede duyarlı vatandaşlarımız, iyi insanlarımız, insanların yaşamasını e, her zaman için ön plana tutan arkadaşlarımız bu günleri hiç unutmaz ve bu günleri unutulmayan günler bir daha bu günleri geri getirmez diye düşünüyorum. Burada bulunmanızdan dolayı, kutlamanızdan dolayı bir belediye başkanı olarak, insan olarak sizi takdir ediyorum, mücadelenize katılıyorum. Umarım ki bu tür olaylar bir daha bu ülkemde, sadece bu ülkemde değil, dünyanın hiçbir ülkesinde bunların yaşamaması gerekiyor diyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Tüm konuşmacılarımıza teşekkür ediyorum. O akşam Maraş'ta, gece gafil uyumuş, düşmansa pusuda, bir kanlı tarih yazılıyordu Maraş'ta. Bu kaçıncı kıyımdı böyle Kerbela'dan bu yana? Adem'le Havva'dan olma insanlar insan olsa dünya yaşanılası olurdu. Önce düşünceler asıldı oysa. İnsan insanın kuklası oldu, cahiller güçlülerin oyuncağı, dinler ise insanlığın yumuşak karnı. Önce dünyevi hırsları için insanlığı kullandılar. Hurafe, boş inanç, artık ne varsa din adına cahillere yutturdular. Oyun sahneye kondu sonra. O akşam Maraş'ta insanlığı vurdular. Hem de defalarca. Defalarca süngüleyip beşikteki günahsız bebeği, beli bükülmüş ihtiyar neneyi, dedeyi, biçare yalvaran gebeyi defalarca, defalarca vurdular. Bilmediler asla. Defalarca insanlığı vurdular.
Hangi din, hangi inanç ya da hangi dogmada insanın insanı katli varsa cehalet hamurunu kinle yoğurdular. Çekildiler kenara sonra keyifle seyre koyuldular. Neden kötüydü güçlü olan ve neden hep iyiydi yok edilen, kıyılan? İnsandan bu yana hep insanlıktı kanatılan. Düşünceler vurulamaz oysa, kafanız eğer sürüden farklıysa, içinizde hep kanayacak bu yana. Aleviler de oysa asıl insan olan ki ne bir öç aldılar ne de cana kıydılar. Oysa hep acıtıldılar. İnsanlıktı gelecekteki bebeğine süngü sokulan. Anlamadılar, anlamayacaklar. Naçizane kendi şiirimi okudum. Şimdi basın açıklamamızı yapmak üzere Demokrasi Platformu'nu temsilen Sayın Hülya Oğuz'u buraya davet ediyorum.
Basına ve kamuoyuna. Sevgili canlar, Datça'nın yüreği, yüzü aydınlık, direngen insanları. Hepimize merhaba. Yine bir aradayız, yine bir anmadayız, yastayız ve isyanda. Bu ülkede yaşayan katliamları, zulümleri unutmamak ve unutturmamak için, hafıza tazelemek için bir daha asla yaşanmasın diye bazen bir avuç, bazen de daha kalabalık toplanıyoruz. İyi ki varız. Bir daha benzer vahşetler, benzer katliamlar yaşanmasın diye gerçek hakikat komisyonları kurulup gerçek bir yüzleşme yaşanılıncaya kadar hatırlamaya, hatırlatmaya devam edeceğiz. Unutursak, unutturursak sahiden kalbimiz kurusun. Yıl bin dokuz yüz yetmiş sekiz, tam kırk üç yıl geçmiş aradan. on dokuz Aralık yirmi altı Aralık tarihlerinde Maraş bir hafta boyunca kana bulandı. Bu toprakların tanık olduğu en acımasız katliamlardan biri yaşandı. Resmi makamlara göre yüz on yedi can hunharca katledildi. yüz yetmiş altı can ağır şekilde yaralandı, iki yüz elli ev yakıldı, yüze yakın iş yeri tahrip edildi. Gerçek rakamlar hiçbir zaman bilinemedi. İnsanlar toplu mezarlara atıldı. Ölenlerin yüzde doksan sekizi Alevi canlarımızdı.
Yakılan evlerin ve tahrip edilen işyerlerinin ise hemen hepsi bu olayların ardından Alevilerin büyük bir kısmının malları, mülklerini bırakarak Maraş'ı terk etmek zorunda kaldı. Sanayi ve ticarette Alevilerin payı yüzde seksenlerden yüzde bire düştü. Maraş'ın demografik yapısı tamamen değişti. Neden mi? Devletin karanlık mahvillerinde yine bir karanlık hesap yapılıyordu. Yükselen devrimci mücadele, işçi mücadelesi, kimlik mücadelesi, hak ve demokrasi mücadelesi, sosyalist mücadele birilerini çok rahatsız ediyordu. Çünkü devletin kırmızı çizgileri aşılıyordu. Buna bir dur denmesi gerekiyordu. on iki Eylül darbesinin gerekçeleri oluşturulmalıydı. Maraş çok dilli, çok kültürlü, çok dinli halklar şehriydi. Aleviler karanlık güçler için yine ilk hedefti. Çünkü onlar bir de sosyalisti, komünisti, Kürttü. Devletin tekçi kurucu iradesi bir kez daha devreye girdi. on iki Eylül devletinin ilk ilan edildiği şehir oldu Maraş. Aradan kırk üç yıl geçmesine rağmen Maraş katliamının arkasındaki karanlık aydınlatılmadı. Yargılananlar zaman içerisinde salıverildi, mükafatlandırıldı. Davanın bir numaralı sanığı Ökkeş Kenger, Ökkeş Şendiller olarak zamanın M Ç P'si tarafından Maraş'tan milletvekili yapıldı. Alevilerin canı bir kez daha yakıldı. Bu bir sağ-sol çatışması, Alevi-Sünni çatışması değildi. Topluma böyle lanse edildi. Devletler hep böyle yapar zaten. Kendi varlığını gizlemek için suçu birilerine atılır, kışkırtılmış halkın arkasına sığınılır, faille mağdur eşitlenmeye çalışılır. Oysa yaşanan devletin karanlık mahvillerinde planlanan, yönetilen bir Alevi kıyımı sol sosyalist yok edilmesiydi. Toplumun kutuplaştırılmasına, farklılıkların, direnmenin, örgütlenmenin, yükselen halk hareketinin yok edilmesi uygulamasıydı. Başarılı da oldu. Bir hatırlayalım. Neler olmuştu kırk üç yıl önce bugünlerde Maraş'ta? Önce Ülkü Ocakları'nın getirdiği bir film gösterimi yapılan bir sinemaya patlayıcı madde atılarak ilk kıvılcım çakılır. Ülkü Ocakları'nın görevli kadrosu, Bahçeli Evler katliamını yapan Haluk Kırcı ve ekibi bir hafta önceden konuşlandırılmıştı. Maraş'ta zaten. Solcular sinemaya bomba attı denilerek tansiyon yükseltilir. Bu bahane edilerek iki sol görüşlü öğretmenin cenazesinin kaldırılmasına izin verilmez, çatışmalar yaşanır. Hemen akabinde belediye hoparlöründen, ardından cami hoparlöründen üç Müslüman din kardeşimiz komünistler, Aleviler tarafından öldürüldü. Herkes cenazeye katılsın çağrısı yapılır. Yüzlerce kişi ellerinde uzun namlulu silahlar, tabancalar, av tüfekleri, benzin bidonlarıyla Alevi mahallelerine saldırıya geçer. Bunlar yaşanırken planın ikinci aşaması devreye konulur.
Askerlere kışlaya saldırı oldu, Aleviler kışlaya saldırdı telsiz çağrısı yapılır. Plan başarıya ulaşmış, istenilen olmuştur. Onlarca ev yakılır, yıkılır, çocuk yaşlı demeden hunharca çok sayıda insan öldürülür. Maraş'ta yaşanan gözü dönmüşlük ve vahşetin boyutları planlayanları bile dehşete düşürür sonraları. Kenan Evren anılarında beş altı aylık bebeğin bacaklarının ayrılarak ikiye bölündüğünü anlatır jandarma komutanının ağzından. on dört yaşındaki parçalanarak kazana atılıp yakılan Ali Tıraş, karnındaki sekiz aylık bebeğiyle katledilen Esma Suna, kocasına onların eline bırakma beni sen öldür diyen diyerek yalvaran Ümmühan Doğan, memeleri kesilen genç kadınlar, direklere çivile, çivilenen erkekler hafızamıza silinmemek üzere kazındı. Alevi toplumunun hafızasında öteki olmak, güvensizlik ve acımasızlık olarak. Tanıklıklar, tutanaklar gösteriyor ki saldırılara karşı direnen bir avuç insan olmasaydı katliamın boyutlu boyutları çok daha büyük olacak, binlerce insan yok edilecekti. Maraş katliamı devlet şiddeti, ülkücü paramiliter güçler ve halkın şiddetinin bir araya geldiği nadir katliamlardan biri. O nedenle Maraş katliamı halen yaşanan bir katliam aslında. Katliamı yaşayanların büyük bir kısmı her şeylerini bırakarak şehri terk ettiler. Katliama tanıklık eden çocukların yüzde doksanı Maraş'ta kalmadı. Hatta Türkiye'de de kalmadılar. Avrupa'nın birçok kentinde bir sürgün göç hikayesi olarak aktarılarak devam ediyor. Gerçekler ortaya çıkartılmadıkça, yüzleşilmedikçe, helalleşilmedikçe de devam edecek. O günden bugüne değişen tek bir şey devletin artık katliamları yaparken çok daha pervasız oluşu, açıktan açığa kıyım yapması, yok etmesi. Cizre'de, Sur'da olduğu gibi. Bu öyle bit, bitmeyen, kışkırtılan bir düşmanlık ki cezaevinde olan Aysel Tuğluk'un annesinin naaşı gömüldüğü mezarlıktan çıkarıldı, aynı zihniyetin devamı linççiler tarafından. Bu da kazındı hafızalarımıza unutulmamak üzere. Ermeni kıyımıyla yüzleşilseydi Dersim yaşanmayacaktı. altı yedi Eylül olayları yaşanmayacaktı. Maraş katliamı açığa çıkarılırsa, yüzleşilirse Çorum, Sivas, Roboski, Suruç, Kobane olayları yaşanmayacaktı. Saymakla bitmez ki. Daha bir ay önce Kadıköy'ün göbeğinde bir gencimiz, set işçisi Çetin Kaya, dur ihtarına uymadı diye öldürüldü. Cezaevlerinde hassas tutsaklar bile isteye öldürülüyor. İşkenceyi ifşa etti diye bir kadın Garibe Gezer hücresinde ölü bulundu. Bir yandan da fütursuzca sürdürülen ekonomik şiddet, yoksulluktan intiharlar, ekmek kuyruğunda milyonlar.
Sevgili Rakel Dink'in dediği gibi bir çocuktan katil yaratan bir devlet, kendi halkını bile isteye bölen, parçalayan, ötekileştiren, düşmanlaştıran, linç kültürü aşılayan, yoksullaştıran, bütün bunları devletin bekası ardına saklayan bir devlet. Yıllardır hangi hükümet gelirse gelsin değişmeyen bir devlet yapılanması. Tekçi, ümmetçi, mafyatik. Artık yeter. Maraş katliamı yaşandığında Başbakan Bülent Ecevit'ti. İçişleri Bakanı İrfan Özaydın'lı. Engelleyemedi. Neden? Yüzleşmedi de. Sivas katliamında da İnönü engelleyememişti. Neden? Kılıçdaroğlu helalleşmek lazım dedi. Bu ülkenin kurucu partisi C H P'nin genel başkanının bunu söylemiş olmasını çok önemsiyoruz. Bu devlet yüz yıllık kanlı tarihiyle yüzleşmek zorunda. Bizzat planlayıcısı, uygulayıcısı olduğu katliamları ortaya çıkarıp aydınlatmak zorunda. Bu toprakların çok dilli, çok dinli, çok kültürlü olduğunu, bunun en büyük zenginliği olduğunu görerek kendisini yeniden inşa etmek zorunda. Barış, adalet, demokrasi, insan hakları, özgürlük diyen tüm siyasi partiler, sivil toplum örgütleri, kurumlar, bireyler, hakikatlerin ortaya çıkarılması, yüzleşilmesi, sonra da helalleşmesi için çaba sarf etmeliyiz. Evet, bir daha benzer katliamların yaşanmasını istemiyorsak yüzleşmemiz gerekiyor tüm toplum olarak. Bu devlet yaptığı katliamlarla yüzleşmeli, bu toplum ortak olduğu suçlarla yüzleşmeli. Her birimiz bu olaylar yaşanırken aldığımız tutumlarla yüzleşmeliyiz. Toplum olarak yaşadığımız travmaları, güvensizlikleri başka türlü aşmamız, demokrasiyi inşa etmemiz mümkün değil. Yeni bir toplum sözleşmesi, kuruluş sözleşmesi oluşturmalıyız. Başka türlü bu topraklara barışın, huzurun, demokrasinin gelmesi mümkün olmayacaktır. Datça Pir Sultan Abdal Kültür Derneği ve Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı öncülüğünde Datça Demokrasi Platformu ile birlikte düzenlediğimiz bu basın toplantısında Maraş katliamında direnerek kendi canları pahasına binlerce canımızı katliamdan kurtaran direnişçileri, yaşamlarını kaybeden canlarımızı saygıyla anıyoruz. Maraş katliamı davasında, davasının yeniden açılmalı ve gerçekler ortaya çıkarılmalıdır. Katliam sonrası Maraş'ı terk eden torunların korkusuzca Maraş'a dönerek huzur içinde yaşayabilmesi dileğiyle yüzleşeceğiz, rızalı kalacağız, helalleşeceğiz, birlikte başaracağız. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
bin dokuz yüz yetmiş sekiz sonları, yüzlerce masumun aktı kanları, hunharca budandı yurt fidanları. Maraş'a, Maraş'a, hele Maraş'a, Maraş'ta kıyıyor kardeş kardeşa. Cahil sürüsünün gözü karardı, ananın karnında bebek tarandı. Ne güneşler battı, rengi sarardı. Maraş'a, Maraş'a, hele Maraş'a, Maraş'ta kıyıyor kardeş kardeşa. Kimi satırlarla kana boyandı, kimi diri diri ateşte yandı. Vuran ne Fransız ne de Yunan'dı. Maraş'a, Maraş'a, hele Maraş'a, Maraş'ta kıyıyor kardeş kardeşa. Yavru kundağı belerken ana, kundağı elinde bulandı kana. İnsan olan bunu yapmaz insana. Maraş'a, Maraş'a, hele Maraş'a, Maraş'ta kıyıyor kardeş kardeşe. Dertli daimiyim, zulüm bitmiyor. Kanlı Maraş hayalimden gitmiyor. Tarihe yazmaya elim tutmuyor. Maraş'a, Maraş'a, hele Maraş'a, Maraş'ta kıyıyor kardeş kardeşe. Size Dertli Daimi'den bir şiir okudum. Ee, artık e, katliam anmamızı bitiriyoruz. Burada bitirirken e, tüm katliama, e, de, e, katliamla ilgili kutlamamıza destek, anmamıza destek veren kuruluşlara, katılan, katılımcılara ve sizlere teşekkür ediyor. Hepinizi Maraş katliamı ile ilgili fotoğraf sergimizi gezmeye ve canlarımızın helvasını yemeye davet ediyoruz. Teşekkür ederim.
Çok pardon, ben şöyle bir geçeyim.
Ha, Orhan hiç çağırmıyorsun ya, oturmuşum buraya yakınında.
Ben şöyle geçeyim. Pardon.
Bir parça, bir parça alabilirim.
Ne yapalım Hüseyin abi?
Sağ ol, afiyet olsun.
Lütfen ya. Vallahi bir yudumcuk ama bir yudum.